Merhaba arkadaşlar, ben Berkan. Bir ben varım herhalde.
<laughs> Ben de Çağatay.
Ee, işte bugün Zombiblock oynuyoruz. Ee, Çağatay bu arada kasmıyor.
Kurdun mu?
Evet.
Tamam, odayı buldum. Şifre aynı mı?
Girdiğine göre. Bak şu an öyle bir salaklık yaptın ki. Odaya giriyorsun, şifre aynı mı diye soruyorsun. Değişik misin oğlum sen?
<laughs>
Bana bunu açıkla. Bak burada meel diyor, bak burada meel.
Oha, doksan can var.
<laughs> Hadi geri geri geri.
Sık. Sık canım fullensin, sık.
Geri git az. Ha. Tut füzeyi, tut füzeyi. Tut.
Bekle, bakma. Bak.
Ee, şu an yanlış anlamayın. Kaldırıyorum.
Sadece sadece canlandırıyor beni.
Daha doğrusu kaldırmıyorum.
Başka ay, ay, yanlış anlamayın, beni kaldırıyor. Başka bir şey kaldırmıyor.
<laughs>
Kafanı sallamasan daha iyi olacak. Bakın beni kaldırdı.
Evet.
Ben de zenciyim yani, otuz santimi dayarım. Başlat. Bekle, gel birlikte ölelim.
Gel ikimiz.
Sık.
<laughs> Sıfır canım var lan.
Senin sıfır can.
Evet.
<laughs>
Videoda görürsün.
Tamam.
Al senin olsun. Şu da senin olsun.
E, zurna çalacağım.
Ben koyamaz mıyım sanıyorum.
Koyacağım mı?
Koyacağım lan.
Ben daha iyi render yap. Ben ben daha iyi render yapıyorum. Başlasın onu.
Sen nereden biliyorsun benim? Ya ben sıfır candan mı başlayacağım? Aa ananı.
<laughs> Yes, eğlence zamanı.
<laughs> Kafanı sallamak güzel oluyormuş.
Yeah.
Yuh. Kaldırsan artık. Çünkü arkadan zombi gelirse o zaman boku, bokun yersen olacaksın.
Ah, işte anladın mı benim çektiğim acıyı? Bırak bana kiss al.
Of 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 of.
Ben şu çatıya çıkacağım. Al ya, ben seni izleyeceğim. Seni video çekeceğim. Al şu şeyi. Silahı da. Çalış köpek. Allah düşüyordum lan. Arkanda lan, arkanda.
Gene aa diyor.
Al.
Oha silah gidiyor.
Çalış.
Bekle bak oyun yapacağız. Yalnız bu silahı sana geri vermeyeceğim.
Kanıyorsun lan mal. Tamam, ben seni izleyeceğim burada.
Bana Tommy çıkmadı. Tommy çıkmadığı sürece bana sana bu silahı vermeyeceğim.
Ben şu an hiç silah yok biliyor musun?
Biliyorum abi in aşağı gel oynayalım. Al. Benim çektiğim acıları sen de çekeceksin ama.
Ben çekmedim mi sanıyorsun? Sanki ben o silahlarla başladım oyuna.
Senin de arkadaşın verdi lan sana silah.
Yo, ben ben kendi şeylerimle. Düşün yani. Benim e, çek- çektiğim acı daha çok. Sen arkadaşın veriyor en azından. Efendim anne. Efendim.
Hatice halam
E
Yalnız zombi yerden çıkarken vurduğumuzda canı gitmiyormuş.
e ölmüş mü?
ölmüş. Ona çok üzülmüş.
Ana onu biliyorum.
Şimdi gelince direkt haberi var mıydı kedinin öldüğünden? Ne oldu? Hani ara, aramanı beklemiş herhalde.
Camdan girilmiyor mu?
Şey yap. E, hoş geldin, hoş geldin dedikten sonra otur biraz. Biraz muhabbet ettikten sonra ya abla kedin de ölmüş, başın sağ olsun de, öyle de, üzüldüm de. Bu kadar yeter. Senden bekliyorum.
Niye benden bekliyor şimdi?
Oğlum geçen bana dedi ki Berkan.
Videoyu durdur bari.
Aramadı diye. Tamam mı? Ama hemen bir patodan böyle kedin ölmüş deme.
Evet.
Şimdi gelince de lütfen yanıma gel.
Neden video çektim, çektiğimizde geldiniz? Ben sana size diyorum. Video çekmiyoruz bir saattir. O beş dakikada video çekiyoruz, o zaman geldiniz. Üşendim söylemeye.
Videoyu durdurdun değil mi?
Yo, ben keserim orayı.
Ha. Kesmeyen top. Ya bekle, radyo vardır belki. Neden hep radyo vardır diye markete giriyoruz biz?
Asıl radyo çıkmayacak yer market.
Hayır lan, ben ilk oynadığımda hep burada radyo çıkıyordu.
Ben hiç ma- radyo çıktığını görmedim.
Birlikte oynuyorduk.
Belki bir kere <laughs> görmüşümdür.
Bu flashlight'ı silaha falan bağlayabiliyoruz mu?
Hayır.
Sen altı tane kilo alıyorsun, yüz kırk sekiz dolar geliyor. Ben on sekiz kilo alıyorum, yüz seksen sekiz dolar geliyor.
Ben admin olduğum içindir herhalde. Kanka oyunun hilesini buldum.
Ya avlanacağız.
Oyunun hilesini buldum.
Heh. Oha. Kimden çıktı?
Çantalı bir tane çıktı, ondan çıktı.
Sen tepede sniper'cılık yaparsın.
Öyle yapacağım.
Aa dur, ben zombi çekeyim, sen, sen oradan vur gel. Vur bunu. Ben vururum.
Bak az mermisi vardır bunun ya. Aynen dokuz tane mermisi var oğlum.
Gel.
Ve gözükmüyor hiçbir şey. Işık aç, ışık. Hiçbir şey göremiyorum.
Bende ışık yok. Sen gel ışık tut.
Al şunu al. Al şunu. Dur düşmedi lan.
Ner- Nerede lan?
Zombi geliyor. Al. Düşmedi yine ya.
Aa düşüyor. Oğlum düşüyordu o.
Düşmüyordu. Al şunu ya.
İlla Bak ben çıktım ya, düşer bu. Nasıl alacağım? He.
Nasıl alacağım diyor ya. İn şimdi aşağı. Düzgünce, düzgünce.
Yalnız çok havalı öldürdüm ha, havada öldürdüm.
Ananı.
Dur lan, ben met kullanıyorum.
Oğlum merdivenden kayıyorum ya.
otuz yedi, altmış yedi can var benim. Dur dur.
yirmi iki canım var.
Ben met kullandım bile. altmış yedi canım var.
Biraz buraya gelsen iyiydi. Neyse sen çek zombileri.
Bekle dur dur. Bandaj var.
Madem zombileri çıkacaksın gel benim e, silahları da al.
Tamam ben sana ışık tutmaya geliyorum şimdi, dur. Işığımı görüyor musun sen?
Görüyorum.
Market tutuyor. Peki sen şu anda beni görebiliyor musun? İsmimi değil beni.
Hayır.
Tamam.
Benim silahları da al diyorum.
Yok yok.
Sen ne yapıyorsun ya?
Oğlum sen de geç. Oğlum ben askeri üssün yolunu arıyorum.
Benim ismime bakarak gelsen olmuyor mu?
Aha Cleaver çıktı.
Benim ismime baksan diyorum.
Ah ah. Berkan.
<sighs> Biliyorum biliyorum.
Koş. Koş. Üstümde bir sürü zombi var, haberin olsun.
Elimde de bu silah var.
Kroger mı?
O silahlar var ki elinden nasıl öldün?
Gelirsen anlarsın. Öldüm ben. Sen de öl.
Öleceğim zaten.
R P G'ye ben zaten bir tane mermi almıştım. Öldürürsün ya onları, sorun değil.
Aa, eşyalar gitti.
Öl. Eşyalar gidince ışık da gitti lan.
Üç canım kaldı oğlum. Öleceğim zaten.
Evet, bu videodan bu kadar değil arkadaşlar.
Evet. Allah yanlış şey yap. Hep aynı yere basıyorum ya.
Ben yeni silah alayım mı? Bir tane daha Ingram alayım mı? He?
Alma. Para biriktir para.
Ben Deagle'a para biriktiriyorum.
Biriktir.
Şifre aynı tabi. Evet. <laughs> Başlat, hemen başlat. R P G'nin mermisini falan kullanma. Başlat.
Bir buluşalım da.
Elinde zurna varsa sen bana doğru gelmiyorsun ki.
Göt korkusu. <laughs> Göt korkusu. Çağatay. Şimdi ben vursam seni vuramaz mıyım sanıyorsun? Şu an, şu an ortana alsam öleceksin.
Vuramazsın tabii ki de. Hayır, ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Ama <laughs> ah, enerji bitti, öleceğim, öleceğim, öleceğim. Ah tamam, burada vuramazsın. Gözükmüyor mu değil mi? <laughs>
Hadi yürü.
Sürpriz. Senden intikamımı alacağım pislik. Gel, gel burada erkek gibi dövüşeceğiz. Al eline yumruk. Eline yumruk al. Böyle şey mi olur ya?
Hadi.
Bekle, kill sal.
Kill sal sal ömrüm bitti ya. Bütün arkadaşlarımla kill sal. Ne, ne iş ya? Oyunun zevki kalmadı.
İsmet'le mi? İsmet'le de oynuyor mu?
Ulan hangi arkadaşım varsa öğrettim öğrettim arkadaşlar kill sal kill sal kill sal.
<laughs> Aynısını LoL'de de yapıyorlar. Fakat LoL'de kill salmak güzel, kolay olmuyor yani.
Headshot.
Sen bütün zombileri nişan alarak mı öldürüyorsun?
Nasıl yani?
He?
Nasıl?
Nişan alarak mı öldürüyorsun?
Sağ tık yani. Onu mu diyorsun? Sağ tık yaparak.
Aha.
Hayır.
Neden? Bekle, sal. Sal. Alacaktın değil mi?
İstesem alamaz mıyım diyorsun. Bunun gibi. Çok konuşma. Noob.
LoL'e gelmez kızım.
Oha, oyun kasmaya başladı lan. Neden? Neden?
on on beş dakika olmuştur değil mi?
Olmuştur çünkü kasmaya başladı.
Tamam, Fraps'la e, bu videoyu kapa.
Neyse bu videodan bu kadar arkadaşlar. Ee, bir dahaki... Oha, yanıp sönüyorsun lan. <laughs> Harbiden yanıp sönüyor. <laughs>
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, ben Çağatay, ben, bu da Berkan'dı.
Evet.
Ee,
Saçmalamaya gerek yok, hadi. Hadi görüşürüz.